Merhabalar, ben diş hekimi Semir Öztürk. Bugün sizlere sabit ortodontik tedavi yani diş teli kullanan hastaların nelere dikkat etmesi gerektiğinden bahsedeceğim. Öncelikle diş teli tedavisi esnasında hastaların en çok dikkat etmesi gereken hususlardan birisi ağız hijyenidir. Normal şartlar altında tükürükle beraber dudağımız dişleri gün içerisinde sürekli yıkar ve temizler. Diş telleri takıldığında biz araya bir bariyer çekmiş oluruz. Dolayısıyla bu doğal temizlenme sürecinin etkilenmesinden dolayı hastanın kendi ağız bakımını en üst seviyeye taşıması gerekmektedir. Ağız bakımı doğru yapılmadığı takdirde diş telleri dişlere zarar verecek noktaya gelebilir. Bu noktada hastalarımızın uygulaması gereken şeyler günde en az 2 ya da 3 defa detaylı fırçalamak, yemeklerden sonra mümkünse dişleri güzel fırçalamak ve ağız duşu ya da gargaralar gibi ek takviyeler kullanmaktır. Çekirdekli gıdalar, kiraz, erik gibi, zeytin gibi gıdalar diş tellerine zarar verebilir. Onun dışında asitli içecekler, şekerli gıdalar ya da abur cubur dediğimiz yüksek şeker içeriği olan, dişlere normal şartlarda da zararlı olan gıdalar diş telleri varken dişlere daha yüksek zararlar verebilir. Bu noktada hastanın beslenmesine ve de yeme alışkanlıklarına dikkat etmesi şarttır. Özetle sabit ortodontik tedavi gören hastaların ağız hijyenine ve hekiminin verdiği direktiflere çok iyi uyarak tedavisini ilerletmesi gerekir. Aksi takdirde tedavi süreci aksayabilir ya da uzayabilir. Sağlıklı günler, sağlıklı gülüşler dilerim.